Herkese selam arkadaşlar. Bugün YouTuber'lıktaki ilk günüm. Ben bugün farklı bir içerikle geldim. Biliyorsunuz ki tercih dönemindeyiz ve tercih döneminde öğrenciler tercih yaparken çok zorlanıyor. Ben de bu sene mezun olmuşken kendi fikirlerimden bahsetmek istiyorum. Ben Çukurova Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümü 4. sınıf öğrencisi değilim artık. Mezunuyum. Bu sene mezun oldum. 2024 mezunuyum. Yani çiçeği burnunda bir matematikçiyim. Şimdi bölümdeki hocalarımın yanında kendime matematikçiyim demek benim çok usulüme gelmiyor açıkçası. Çünkü çok iyi matematik öğretmenlerim oldu. Hem lisede hem de üniversitede. Onlara layık öğrenci olabilmek ve bölümümün taşıyabilmek için çok çabalıyorum. Hala çok çabalıyorum bölümün bitmesine rağmen. Bana en sık sorulan sorulardan bir tanesi de matematik bölümü zor mu oluyor? Arkadaşlar tabii ki her bölümün kendi içerisinde zorluğu var. Bizim bölümümüz de haliyle zor bir bölüm. Bölümü okurken çok fazla ağlayıp sızlandığım zamanlar oldu. Bunu inkar etmiyorum. Zorlandım ki çoğu arkadaşım da benimle aynı fikirdedir. Fakat bir şekilde alışıyorsunuz ve bitiriyorsunuz bölümü. 2020 yılı girişliyim ve 2020 yılında da biliyorsunuz ki Covid süreci yaşadık ve online eğitime maruz kaldık. Aynı zamanda 2023 Şubat ayındaki depremde de yine online eğitime maruz kaldık. Bu sebepten dolayı benimdeki gibi sizin bu kadar zorlanacağınızı düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi online eğitimde bir sahnenin tozunu yutmak tabiri uygun bence bir bölümü okurken de. Sahnenin tozunu yutmadan bölüm okuduk. Bu yüzden eksikliklerimiz çok fazlaydı. Bunu hocalarımız da biliyordu. Fakat bizim daha çok çaba sarf edip ileriki derslerde altyapı oluşturabilmek için daha fazla çaba sarf etmemiz gerekiyordu. Bu sebepten dolayı çok fazla zorlandım, ağladım, sızlandım. Bölümü çok kez bırakmak istedim. Fakat bölümün artı ve eksi yönlerine baktığımda artı yönleri ağır bastığı için hiçbir zaman bırakmadım. Ve hani ben size bölümümü tanıtırken de artılarını ve eksilerini göstererek tanıtmak istiyorum. Eksileri tabii ki de dediğim gibi bölüm zor. Bölümden mezun olduktan sonraki süreçte kendimizi geliştirmek için çok fazla çaba sarf etmemiz gerekiyor. Ama dediğim gibi her bölümün kendi içerisinde zorluğu vardır. Bir diğer merak edilen soru ise bölüm bittikten sonra hangi meslek dallarında çalışabiliriz? Bölüm bittikten sonra hangi ünvanı kazanıyoruz gibi sorular. Arkadaşlar Fen Edebiyat Fakültesi bölümlerinin amacı akademisyen yetiştirmektir. Bu sebepten dolayı da liseden farklı bir matematik görüyoruz, akademik matematik görüyoruz ve biz akademisyen olarak yetiştiriliyoruz. Akademisyen olabilmek için de lisansın üstüne yüksek lisans ve doktora gibi bölümleri okuyup yükselip profesörlüğe kadar yükselebiliyoruz.
İkinci seçenek ise tabii ki herkesin de araştırıp sırf bu yüzden bölüme geldiği yazılıma yönelme fikri. Tabii ki de yazılıma yönelebilirsiniz. Fakat işte bölümde iki tane ben bilgisayar dersi aldım. LaTeX eğitimi aldım. Bir de bilgisayar programlama dersi aldım. Bunlar yeterli değil tabii ki de. LaTeX de zaten matematikte akademik yazılar yazabilmek için aldığımız bir eğitimdi. Bunun haricinde tabii ki de siz ücretli veya ücretsiz programlara katılarak kendinizi yazılım alanında geliştirebilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey ve size kalan bir şey. Ben de bölüme bu sebepten dolayı geldim. Fakat hani bölüme girdiğimde sonraki süreçte farklı fikirler doğrultusunda kariyerimi ona göre yönlendirdim. Üçüncü seçenek ise finansal alanda yükselmek. Finansal alanda yükselen hiç kimseyi tanımıyorum ben. Yani varsa da mutlaka vardır. Finansal alanda da bankalarda çalışabiliyorsunuz. Dördüncü ve en mantıklı yol bence bana bakılırsa ve arkadaşlarıma baktığımda eğitim alanına yönelmek. Arkadaşlar, matematik bölümü okurken ekmeğini yiyebileceğiniz nadir bölümlerden bir tanesi. Bu nasıl oluyor? Bölümü okurken mesleğinizi yapacağınız işin üzerinden para kazanıyorsunuz. Özel ders ve etüt sayesinde tabii ki bu. Ve gerçekten ben öğrencilik hayatım boyunca tabii ailem destek sağladı ama ailemden destek almadan çoğu kez kendi ihtiyaçlarımı karşılayacak miktarda paralar kazandım. Hala da kazanmaya devam ediyorum. Bu açıdan bakıldığında hiçbir şekilde gelecek kaygısı yaşamadım. Bölümün pozitif yönlerinden bir tanesi tabii ki buydu. Bir sonraki sorumuz ise formasyon mevzusu. Arkadaşlar, formasyon da normalde ben 2020 yılında girdiğimde formasyon yoktu. O sene kaldırılmıştı. Bir süre okuduk. 2023'ün ikinci döneminde tekrar formasyon geldi ve arkadaşlarım ikinci dönem, yani bizim bir dönem üstümüz, bir dönem boyunca aldılar formasyonu. Önümüzdeki sene ise tamamladılar. 2024 girişli olanlar da öğrencilerin not ortalamasına göre sıralanıyor başvuranlar. Buna göre formasyon alabiliyorlar ücretsiz bir şekilde. Bu böyle devam ediyor ve ilerleyen süreçte söylenildiğine göre 4 sene içerisine yayma fikirleri varmış. 4 sene boyunca okuyan öğrenciler formasyonunu da almış oluyorlar. Bir diğer soru ise matematik kimler okumalı? Arkadaşlar, matematik o kadar da hani gözle büyütülecek kadar büyük de bir olay değil tabii ki de. Çabalayan herkes okuyabilir. Biraz matematiğe ilginiz varsa lise döneminden çıktıktan sonra akademik matematik bir tık sizi zorlayabilir. Çünkü siz alışılmışın dışında bir şey göreceksiniz. Alışılmışın dışında bir bölümle karşılaşıyorsunuz. Tabii ki de zorlanacaksınız. Matematik bölümüne gittiğinizde bol bol not tutacaksınız. Bol bol Araştırma yapacaksınız. Bir yazdığınızı 3-5 defa yazacaksınız. Yazmaya eğilimliyseniz ve dinlemeye eğiliminiz varsa. Çünkü bazen 3 saatlik derslere gireceğiz ve hani çıktığımızda gerçekten haliniz kalmıyor. Eğer sabır seviyeniz yüksekse zaten matematikle uğraşan bir insanda olması gereken en önemli özellik de sabır bence. Sabrınız olduğu sürece bölümü bitirirsiniz. Ne insanlar girip ne bölümler bitiriyor. O yüzden kendinizi bu kadar hafife almayın. Eğer siz bu bölümü kazanabilecek kapasiteye sahipseniz bu bölümü de okursunuz, emin olun. Şimdi bir de bölümdeki derslerden bahsetmek istiyorum. Bölümdeki derslerde biz en başta analiz alıyoruz. Analiz 1, 2 bu dersler birinci sınıf dersleri olarak geçiyor. Sonra soyut matematik alıyoruz. Bu soyut matematik ve analitik geometri dersleri alıyoruz. Bunlar hazırlık. 2, 3 ve 4'e hazırlık oluyor. Cebir dersleri alıyoruz. Lineer cebir ve soyut cebir dersleri. Bu dersler de bölümün kemik dersleri. Bir de şöyle bir şey var. İkinci sınıfa kadar geldiğinizde zaten altyapınız oluşmuş oluyor. Eğer şanslıysanız hani başınıza bir şey gelmezse, bir salgın hastalık veya Allah korusun bir deprem gelmediği sürece ikinci sınıfa kadar aldığınız dersler size bir temel oluşturuyor ve üçüncü sınıftan sonrası için çok rahat bir şekilde bölümü bitiriyorsunuz. Derslerimizin içeriğinden bahsetmek istiyorum. Derslerimiz işte tanım, teorem, ispat şeklinde oluyor. Matematikte tanım çok önemli biliyorsunuz. Tanımın üzerine teoremler geliştiriliyor ve bunların kanıtları yapılıyor ki genellikle defterlerimizin içi de hep böyle tanım, teorem, ispat şeklinde devam ediyor. Ama bu tabii ki de bir müddet sonra eğlenceli hale geliyor. Sınavlarımız nasıl oluyor? Genellikle hocalarımız sınav önceki yıllarda sorduğu soruları benzerlerini soruyorlar. Fakat bu kolay olduğu anlamına gelmiyor. Yine çaba gerekiyor ve soruları iyi bir şekilde analiz edebilmek gerekiyor. Mesela sisteme yüklüyorlar. Bu yükledikleri sorulara çalışıyorsunuz. Benzer sorularını çözüyorsunuz ve sınava hazırlanıyorsunuz. Genellikle sınavlarımız A4 kağıdının üzerinde sorular oluyor. Ayrıyeten size A4 kağıdı veriyorlar ve A4 kağıdının üzerine soruların işlemlerini yazıyorsunuz. 3 sayfada sürüyor, 5 sayfada sürüyor. O sizin artık kağıda dökebildiğiniz, işlemi dökebildiğiniz kadar sayfa sürüyor. Bir de şöyle bir şey var. Biz yazıyorduk mesela ilk senelerde. Veriyorduk, bir bakıyorduk 15, 20, işte 13 falan alıyorduk. Bir hocamız bize şunu söylemişti. Arkadaşlar, sizin bildiğiniz sizindir. Siz kağıda ne kadarını dökebilirseniz o kadar şey biliyorsunuz. Sebepten dolayı bildiğiniz şeyleri düzgün bir şekilde aktarırsanız iyi notlar alırsınız demişti. Gerçekten de böyle. Arkadaşlar, videoyu daha erken atmak istiyordum. Fakat teknik aksaklıklar sebebiyle birkaç defa çektim, editleyemedim. Bir tane daha video çekiyorum ve bu sefer bence yayınlayacağım. Biraz geç oldu farkındayım ama ben bu videoyu yayınlayacağım. Şunu da söylemek istiyorum. Çukurova Üniversitesi'nde matematik okumak nasıldır?
Bununla ilgili video istiyorsanız da yorumlarda yine belirtirseniz onunla ilgili de video çekmek isterim. Çünkü matematik okumak farklı bir şey, Çukurova Üniversitesi'nde matematik okumak farklı bir şey diye düşünüyorum. Naçizane fikrim bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden bölüme gelenleri tebrik ediyorum. Bir sene de olsa, 3 sene de olsa çabalayıp buralara kadar geldiyseniz bir potansiyel vardır mutlaka. Merak ettiğiniz herhangi bir soru veya takılan bir sorun olursa mesajlar kısmında belirtirseniz size her koşulda yardımcı olmaya çalışırım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum.